Dostlar selam. Bugün size hepimizin ortak bir sorunu olan kargo sorunundan bahsedeceğim. Ama tabi videoya geçerken bir etkileyici girişim yok maalesef. Çünkü henüz kendime has bir giriş bulamadım açıkçası. Yani şöyle yapıyorlar yani. Hadi şimdi videoya geçelim. Şimdi bugün kargo sorunundan bahsedeceğim. Bir sürü kargo firmaları var. Yurt içi, MNG, PTT, bir sürü şey aklıma gelmedi şimdi. Ben 13 Mayıs'ta döner sandalye ve stor perdesi sipariş ettim. Çünkü home office çalışıyorum. Eşim de home office çalışıyor. Doğal olarak böyle bir sandalyeye ihtiyacımız oldu. Ben de Ikea'dan bir sandalye ve yanına da stor perdesi sipariş ettim. Çünkü normalde açık bıraktığımız perde olmayan pencereden gelen ışık oraya bilgisayar koyduğumuz için ekranı parlatıyordu. 13 Mayıs'ta onları sipariş ettik. Hemen işte aynı gün sipariş onaylandı, kargo hazırlandı. Bugün ayın 9'u ama ürün elimize ulaşmadı. Ama ürün acil. Yani kullanmamız gerekiyor o ürünü. Hepimiz mutlaka bir sipariş vermişizdir internetten alışveriş yapıp. Kargo her zaman aksar. Bir gün aksar, iki gün aksar, ne bileyim üç gün aksar. Geldik yoktunuz derler. Klasik yalandır. İşte kapı kapalıydı derler. Zili çaldık açmadınız derler. Size ulaşamadık derler. Adres yanlıştı derler. Yani öyle açıklayıcı yazarsınız ki adresi. Kapı numarasına kadar, sokağın numarasına kadar bazen de tarif edersiniz. Yani dersiniz ki şurada şöyle bir bina var, şöyle bir kafeterya var, şöyle bir şey var. Onun karşısında dersiniz, yanında dersiniz. Çünkü hepimiz bu tecrübeyi yaşamışızdır. Bugün ayın 9'u. Kargo bir türlü gelmiyor. İki kere ben arandım. Bu hazır aramalar var ya. Diyelim ki 28 Mayıs ve 29 Mayıs günlerinden hangisinde size kargonun ulaştırılmasını isterseniz. 28 Mayıs diyorsanız 1'e, 29 Mayıs diyorsanız 2'ye işlemi yapıyorum. 28 Mayıs'ta gelmesi lazım. Kargo yok. Geçen gün tekrar arandım. Yarın kargonuzun ulaştırılmasını istiyorsanız 1'e basınız diye yapıyorum. Kargo yok. Ben de neden böyle diye araştırdım. Horoz Lojistik diye bir kargo firması karşıma çıktı. İlk defa duyuyorum gerçekten. Ben de dedim ki bu kargo firmasına nasıl ulaşabiliriz? Normalde mesela diyelim ki yurt içi kargoya geldi. Kargo takibi yapıyorsunuz. Hangi şubedeyse gidiyorsunuz. Gerekirse kendiniz alıyorsunuz şubeden ya da arıyorsunuz. Diyorlar ki işte yolda, öğleden sonra gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Bir şekilde o ürünü alıyorsunuz. Horoz Lojistik'le ilgili herhangi bir telefon numarası bulamıyorum. Herhangi bir adres yok internette. Diğer kargo firmaları gibi şubeleri olan bir yer gibi geldi. Dedim ki bir arayayım, neredeyse gerekirse kendimiz gidip alalım. Çünkü ihtiyacımız var, ürünü kullanacağız. Mesela geliyorum Google'da arattığım zaman Horoz Lojistik Kemalpaşa İzmir diyor. Bir 850 numara var. Konak İzmir diyor. Kalıcı olarak kapatıldı diyor. Bornova İzmir diyor. Kalıcı olarak kapatıldı. Bir numara var. Arıyorsunuz, cevap vermiyor. Tabi arattığım zaman en çok karşıma çıkan Başlık Horoz Lojistik şikayet var. Herkes bu kargo firmasından şikayetçi. Ben şimdi onları da okuyacağım size. Sonra bulurum.com var. Oradan numaralar var. Horoz Lojistik'in şubeleri. Dedim ki hani bir şubeye ulaşabilirsem en azından diğer şubenin numarasını belki öğrenebilirim. O da yok. Kemalpaşa İzmir. Şu numarayı arıyorsunuz. Yok. Torbalı. Bu numarayı arıyorsunuz. Yok. Horoz Lojistik Kemalpaşa İzmir arıyorsunuz. Yok. Bornova arıyorsunuz. Yok. Yani Horoz Lojistik'e kesinlikle bir numaradan ulaşamıyorsunuz. Sadece bir Horoz Lojistik'in ana sayfasına girdiğinizde bir numara var. 0850 202 33 50. Burayı birkaç kere aradım. Yoğunluktan dolayı beni siteye yönlendiriyor. Hani sipariş numaranızla kargo takip sayfamızdan formu doldurup ürünün nerede olduğuna bakabilirsiniz. Oraya girdiğimde şu çıkıyor karşıma. Bakın burada sipariş tarihi, burada işlemler görünüyor. Ürün ta İstanbul'dan geliyor. 13 Mayıs'ta sipariş etmişim. İzmir'e gelmesi 27 Mayıs'ı buluyor. 14 gün, 2 hafta. Hadi salgın var, o var, bu var. Tamam, okey. Şurada diyor ki bugün teslimat hizmeti siparişin aynı gün içerisinde, randevulu teslimat hizmeti ise siparişin satın alındığı günden 7 gün sonrasına kadar adresinize teslim edilmesidir diyor. Bugün teslimat yapmadık çünkü öyle bir teslimat şeyi görmedim yani ürünü alırken. Hadi 7 gün dedik, hadi 10 gün dedik, 15 gün olsun. Salgın var. Haziran'da yasaklar falan kalktı. Herkes açık. Yani restoranlar, spor salonları falan filan her yer açık. AVM'ler açık. IKEA açık, Koçtaş açık, o açık, bu açık. Ama bugün ayın 9'u. 9 olmasına rağmen henüz kargo elime ulaşmış değil. 3 kere IKEA'ya mail attım. Şöyle göstereyim size buradan. Bakın bu benim IKEA yazdığımda Gmail'de görünen IKEA'dan bana gelmiş mailler. Şu kenara bakarsınız 13 Mayıs'ta ben IKEA'ya üye oluyorum. Oradan ürün sipariş ediyorum. Hesabımın para çekilmesi 14 Mayıs'ta çünkü gece saatleriydi. Ha bakın burada diyor ki siparişsiz teslimatında Covid-19 salgını sebebiyle çalışanlarımızın sağlığını korumak için aldığımız tedbirler ve online mağazamızda yaşanan yoğunluk nedeniyle gecikme yaşanmaktadır. Okey, siparişiniz en fazla 10 iş günü içinde kargoya teslim edilecektir. 27 Mayıs'ta İzmir'e gelmiş. Bakın dağıtım merkezi. 6 Haziran'da ürün kargoya verilmiş görünüyor. 27 Mayıs 6 Haziran. 4 gün orada, 6 10 gün ya. İzmir'e geldikten 10 gün sonra kargoya verildi görünüyor. 7'sinde dağıtım merkezine tekrar geri gidiyor. Bugün ayın 9'u. Yani 27 Mayıs'tan bugüne kadar tam 13 gündür işte İzmir'de neredeyse bir türlü kargo elimize ulaşmadı. Ben artık bugün çağrı merkezini zorladım. Uzunca bekledim. Bir hanımefendi açtı. Ondan sonra şikayetimi ona bildirdim. İşlemin öne alınması için işte notumu alıyorum. Size acilen ulaştırılması için gereken yapılacaktır. Takibinde kalacağız falan. Şimdi bu konuşma şekli, yani çağrı merkezinden gelen bu konuşmanın ne demek olduğunu biliyorum. Çağrı merkezleri hep böyledir. İşleminizle ilgili bildirim açıyorum, notumu alıyorum, acil notu ile paylaşıyorum. Sizin şeyinizle özel olarak ilgileneceğim. Onların kullandığı jargon, yani hazır cümleler. Halbuki sizin siparişinizde kimse özel olarak ilgilenmiyor. Oraya bildirim düşüyor. Bakıyor ekrandan kargo nerede görüyorlar. O bildirim artık kargo firmasına mı gidiyor bilmiyorum. Onlar görüyorlar. Ben bugün dediğim gibi aradım. Bir de Horoz Lojistik'in sayfasına gelip şikayette bulundum. Onun şikayet sayfası da var.
Şikayetimi belirttim. Akşama doğru aradılar. Daha önce sizi aradılar mı hiç? Şoför sizi hiç aradı mı yola çıktığına dair? Dedim yok. Yani beni şoför falan aramadı. Sadece iki tane dediğim gibi o hazır aramalar var. Onlar aradı. Şu tarihte teslim edilsin mi? İstiyorsanız 1'e basın. Şu tarihte teslim edilsin istiyorsanız 2'ye basın dediler. Bunlardan bahsettim. Tamam dedi. O da notunu aldı. Ama herhangi bir gelişme yok. Bilmiyorum. Belki yarın gelir, belki öbür gün gelir, belki bir hafta daha gelir. Belki çalışanlar sinir olacak. Kargoya da hor davranacaklar. Belki kırılmasına, çizilmesine başka bir şey neden olacak. Çünkü biliyoruz yani bunu yapanlar var. Pizzaya tükürenler varsa bu da vardır yani. Bu işlem niye bu kadar uzun sürüyor bilmiyorum. Ben size aldığım ürünü de göstereyim. Şöyle bir sandalye, döner bir sandalye. Bir de şöyle bir store perde. Bu arada IKEA'nın kimlerle çalıştığını buradan görebilirsiniz. Şu sayfasına giriyorsunuz IKEA'nın. Hizmetler kısmına giriyorsunuz. Hizmetler kısmında şu seçenekler çıkıyor. Montaj hizmeti, nakliye hizmeti, mutfak ölçüm hizmeti. Nakliye hizmetine girdiğiniz zaman Horoz Lojistik'i göremiyorsunuz ama. Burada bir yazı var. IKEA nakliye hizmeti, IKEA Ümraniye, Bayrampaşa, Kartal, Ankara mağazaları ve Adana sipariş ve teslim noktası Borusan Lojistik aracılığıyla sağlanmaktadır diyor. IKEA İzmir, Bursa, Antalya mağazaları Bodrum sipariş teslim noktası için ise LTI Lojistik aracılığıyla sağlanmaktadır diyor. Burada bir şey göremiyorsunuz. Horoz Lojistik peki nereden ulaşıyorsunuz o bilgiye? Onu da göstereyim. Şurada internetten alışveriş var. Buraya bastığınız zaman burada da seçenekler çıkıyor. İşlem rehberi, ödeme seçenekleri, nakliye hizmeti. Buraya girdiğimizde göreceğiz kimle çalışıyorlar. Burada yazıyor. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa'nın belirli ilçelerine, mahallelerine geçerli olan bugün teslimat ve randevulu teslimat hizmeti siparişinin büyüklüğüne bağlı olarak Horoz Lojistik veya Hepsi Jet firmaları tarafından sunulmaktadır. Şimdi benim burada size anlatmak istediğim şey şu. Faturama geliyorum. Nakliye bedeli diyor. 78 adet. Yani iki tane ürün var. İçindeki parçaları sayıyorlar galiba. Her adet başına 0.84 lira, 1 liraya yakın bir kargo ücreti alınıyor ve %18 KDV. Bu şöyle oluyor. 66 artı 11, 77. Bu küsuratları toplarsanız 78 lira kargo ücreti. Ben daha önce şu oturduğum IKEA sandalyeyi IKEA mağazasından aldım. İzmir Bornova'daki. Orada bana acil lazım olduğu için şöyle yaptım. IKEA'nın kendi kargosuna bıraksaydım birkaç gün içerisinde teslim edilecekti. Mağazaların dışında her zaman nakliyeciler bulunur. Orada bekleyen böyle pick-up olanlar vardı. Kaça götürürsün dedim. Alsancak'a gideceğiz. Bornova'dan Alsancak çok uzak değil. Bana dedi ki 150'ye götür. Ben pazarlık yaptım 100 liraya. O gün hemen o dakika ürünleri aldım getirdim ve yukarı kadar da hani birlikte çıkarttık. Zaten çok ağır bir şey değildi. Bunu yapabilirsiniz. 13 Mayıs'ta sipariş ettiğimiz kargo şu an 9 Haziran. Bir ay geçti yani. Ürün alan insanlar, yani biz şunu mu yapıyoruz? Hani bir ürün alırken bunu bir ay sonrası için almıyoruz ki. Bir ürün aldığımızda bekliyoruz ki hani maksimum 2-3 gün 5 gün içerisinde gelsin, biz de onu kullanalım. Yani bir ay sonra alacaksam ben zaten şunu yapardım. Beklerdim. Salgından dolayı olan sokağa çıkma yasakları kaldırıldı. Her taraf açıldı. 1 Haziran'da 2 Haziran'da 2 aya gitseydim aynı gün alır gelirdim. 78 lira buraya kargo ücreti ödeyeceğime 100 lira 120 lira hadi verirdim. 40 lira fazla verirdim. Aynı gün getirdim. Yani 40 lira için bu saçma sapan hizmet çekilmez ki. Kendim en azından orada gördüm, üzerine otururdum. Yumuşak mıdır, sert midir, Çünkü bu aldığım sandalye çok rahat ama biraz sert. Çok uzun süre oturduğunuz zaman kalçalarınız ağrıyor. En azından oraya gidip ürün de denerdik ve aynı gün getirebilirdik. Hadi diyelim ki IKEA kargoya verdik. 2-3 gün içerisinde gelecekti. Yani internetten alışverişte size tavsiyem şu. Büyük ürünleri, yani ağır, böyle desiyle metreküp ile hesaplıyorlar ya. Bu tarz ürünleri böyle bir mecburiyetiniz yoksa gidin mağazadan alın, kendiniz görün ve kargosunu ayarlayın. Ya kendiniz arabanızla getirin var ise ya arkadaşınız arabasıyla ya oradan bir kargocu, nakliyeci bulun getirin veya oranın kendi kargosuyla getirin ama internetten bu tarz büyük alışverişleri yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Birazdan size yorumları okuyacağım. Berbat yorumlar ya. Yani bizim yaşadıklarımız bunların yanında önemsiz olaylar gibi kalıyor. Bir sürü problemler yaşayan insanlar var. Bunlardan biri olmaması için tecrübemi sizinle paylaşıyorum. Şimdi Horoz Lojistik'e gelelim. Şöyle bir şey görüyorum Horoz Lojistik'te. Horoz Lojistik'in ana sayfasına girdiğim zaman da karşılaştığım şey gerçekten komik yani. Diyor ki lojistik sektöründe Türkiye'nin ilk milli kuruluşu olan Horoz bugün 5 kıtada 107 ülkede 600 noktada entegre lojistik çözümler üretebiliyor. Yani 5 kıta 107 ülke 600 nokta. Yani konaktan yine konak içinden konaktan, yani konaktan yine konağa, yani konak içindeki bir noktadan yine konak içindeki bir noktaya lojistik yapamayan, kargo götüremeyen firma 5 kıtada 107 ülkede 600 noktada hizmet veriyor. Yani ben burada çalışanları suçlu görmüyorum. Şimdi depolama alanına gittiğiniz zaman çok böyle yavşak yavşak konuşan orada çalışanlar, personeller olduğunu söylüyorlar. Böyle laubali, işte ukala ukala konuşan çalışanlar olduğunu söylüyorlar. Onlar bir kenara. Bunları her gün işte kaldırıp taşıyıp sırtlayıp işte arabaya bindirip kamyona bindirip kamyondan indirip apartmana çıkartıp ürünü getiren götüren çalışanlar, onlarla ilgili bir şikayetim yok. Çünkü o ürünleri taşımak, indirmek, kaldırmak, ben bel fıtığı ameliyatı geçirdiğim için biliyorum yani sıkıntılı bir iş. Onların bir suçu yok. Madem böyle bir hizmet veriyorsun 5 kıtada 107 ülkede, yani yetişemiyorsun belli ki. Çünkü ta 2016'dan şikayetler var. 2016-2020 4 yıldır. Yani belki daha önce, bilmiyorum kaçta kurulmuş. 1942 yılında kurulan lojistik diyor yani. 78 yıldır demek ki var. Ya sen bu kadar sürede bu sorunu çözemediysen zaten bu işi yapma. Belli ki personel sayın az, kamyon sayın az yani. Madem bu kadar büyük bir firmasın, bu kadar hizmet veriyorsun ve tanıtımını yapıyorsun, demek ki imkanların var. Daha fazla personel çalıştırabilirsin ve daha fazla aracın olabilir. Sen bu işi yapacaksan eğer doğru ve düzgün yapacaksın ve zamanında insanlara teslim edeceksin. Yoksa bu aldatmaya giriyor. Yani şikayetlere baktığımızda göreceksin, adam ona göre gününü planlıyor. E sen ona göre diyorsun o tarihte gelecek, bir bakıyorsun yok, o gün yok. Kargoya bile verilmemiş yani. Kargoların uzaktan arabanın içerisine fırlatıldığını da gördük başka firmalarda. Bunun videoları dolaşıyor. Yani kargo başlı başına büyük bir sorun. Ama şükreder hale geldik onlara. Sorunun da sorunu varmış. O da Horoz Lojistik. Şöyle yorumlara bir geçelim. Birkaç tane yorum okuyalım. Ben biraz eğlendim de. Bu arada IKEA'nın da Şikayet formu doldurabileceğiniz bir sayfası var. Gelelim yorumlara. Şimdi şuradaki yorumları önce okumak istiyorum. Derya Oral demiş. Rezalet, tam bir haftadır kargom dağıtıma çıkmıştır diye mesaj geliyor. Kargo ortada yok. Arıyoruz, açmıyorlar. 5 gün önce. Kendi kafalarına göre sipariş başka bir güne ertelendi yazıp kargom ortadan kayboldu. Kaybolmuş yani, milletin kaybolan kargoları var. Yine halimize şükrediyoruz. Aman uzak durun. Olduğunuz şehre gelse bile artı 5 gün daha ekleyin dağıtım için, bir de neymiş, ileri tarih istemişim, kendi kafalarına göre yazıyorlar. Aynen öyle bahsettiğim şeyler. Şikayet var. Buraya yazdığınız zaman tüketici mahkemesine vereceğim dediğiniz zaman size daha çabuk ilgileniyorlar. Daha yapmadım yani, o tehditte bulunmadım. Burada okuyalım. Takip no diyor. Numaralı gönderi teslimat sorunu diye günlerdir bekliyor. Mersin şubesinde muhatap olacak birisi yok. Telefonlar açılmıyor. Korona dönemi var ama diğer firmalar getiriyor. Bir gün gecikir, iki gün gecikir. Ayın 23'ünden beri gönderi bekliyorum. Lütfen gerekeni yapın demiş. Altta da hemen Horoz Lojistik durur mu yapıştırmış cevabı. Teslimatınız takibimizde olup en kısa sürede yapılacaktır demiş. Horoz Lojistik merkeze 10 dakika mesafeye teslimat yapılmadı. Bu ne demiş? Bursa'ya bağlı Osman Gazi ilçesi Gündoğdu mahallesinde bulunan adrese Trendyol üzerinden Royal Mutfak firmasına gönderilen Ankastre set 3 parça ürün sipariş verdik. PTT Kargo'nun defalarca ürün teslim ettiği adrese bakın. Kıyaslama yapmış. Teslimat dışı köy olarak açıklama düşerek haber bile vermeden teslimatı geri çekmişler. Bursa'nın minimum 40 dakika mesafeli Yalova'ya ürün teslim edilirken merkezden 15 dakika mesafeli olan adrese ürün dağıtımda teslim edilmedi. Tüm usta tadilat işlerim bunun için aksadı ve aksıyor, defalarca ulaşmaya çalıştım. Dönüş bile yok. Konunun acilen telafi edilmesi gerekli önemi göstermenizi rica ediyorum. Yapıştırmış yine cevabı Horoz Lojistik. Verilen cevaplar sadece yani sizin gazınızı almak, öfkenizi yatıştırmak ve biraz daha zaman kazandırmak için atılan mesajlar. Teslim edilemeyen ürün. Aldığım ürün bir aydır bekliyor demiş. Trendyol'dan 13 Mayıs'ta X-Drive Boro oyuncu koltuğu aldım. 14 Mayıs'ta Horoz Lojistik firmasına verildi. 13 Mayıs'ta sipariş etmiş. 15 Mayıs'ta Ankara'ya ulaşmış. 15 Mayıs'tan beri 100 kilometre ötesindeki Çankırı'ya gelemedi. Bir türlü 2 haftadır defalarca aradım. Her seferinde yarın çıkıyor diye kargo ama çıkmadı. Tahmini teslim tarihi 23 Mayıs deniyordu. Yani 10 gün süre veriyorlar. Diyorlar ki 10 gün gecikme yaşanabilir. 10 gün geçmiş yani. Ramazan bayramında sokağa çıkma yasağının olduğu cumartesi günü aradığımda beyefendi biz izinliyiz, yasaklı değiliz, gelebiliriz denildi. Bayram arifesinde gelmedi. Bayram geçti, gelmedi. O hafta elinizde olur denildi. Yine gelmedi. Sonraki hafta 1 Haziran pazartesi günü aradım. Yarın elinizde olur denildi. Bu 17 gün geçmiş. Benimkine benzer yani süreç. Yine yok ürün ve bugün 9 Haziran. Aynen benimkiyle aynı sürelerde sipariş vermiş ve şikayette 9 Haziran söylüyor. Telefonları da açmıyorlar, doğrudur. Direkt makine kapatıyor demiş. Tamam, kabul, pandemi neticesinde işler çok yoğun. Anlıyorum ama bayramdan önce sizde denilip de üzerine 2 hafta daha geçmesi artık sabrını tüketiyor. Siparişini her şeyi de yazmış. Her seferde horoz destek numaralı kaydınız işleme alınmıştır diyor. Mesaj geliyor ama işleme alınan bir şey yok. Bununla da ilgili göstereyim. Ikea'dan mesela mail attım. 3 kere attım. 3 kere formunu doldurup attım. Bakın buradan görebilirsiniz. 28 Mayıs'ta atmışım, 1 Haziran'da atmışım, 8 Haziran'da atmışım. Her birinde açayım okutayım size. Mesaj bu. IKEA müşteri hizmetleri iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Saygılarımızla. Diğer maile gelelim. Aynısı. Aynı mesaj. Diğer maile gelelim.
Aynı mesaj. Yani bunlar otomatik mailler size gönderiliyor. Dediğim gibi sizi yatıştırmak, gazınızı almak, zaman kazanmak için bu mailleri atıyorlar. Horoz da aynısını yapmış. Şikayetlerden anladığım kadarıyla. Aynı sorun bende de var. Çankırı'da oturuyorum. Gardırop sipariş ettim. İşte böyle büyük şeyleri sipariş etmeyeceksiniz. Çünkü bunları getiren Horoz Lojistik. 23 Mayıs tarihinde teslim tarihiydi. Arıyorum. Çok yoğunuz. Çok sıkışız, halledeceğiz. Öteye gitmiyor. 20 Mayıs'tan beri Ankara'da, bugün 9 Haziran oldu. Yani 11, 9, 20 gündür. Horoz Lojistik ürünüm bana ulaştırılmadı. Telefona cevap vermiyorlar. 17 gündür bekletilen kargo. Ürünüm ne teslim ediliyor ne bilgi veriliyor. Lojistik yetersiz hizmeti demiş. Tam 9 gündür kargom bekliyor. Hepsi, yani bir tane olumlu şey görmedim ya. Şununla ilgili. Kargo hala gelmedi. 17 Mayıs'ta sipariş etmiş masa. Süreçten ötürü aksamalar olabilir denilerek 31 Mayıs'ta Kayseri'den yola çıktı. Hepsi burada. Tahmini teslim tarihi 3 Haziran. Fakat Horoz Lojistik takipten bakınca 05.06 görünüyor. Bugün 08.06 ve kargom hala yolda görünüyor. Kayseri'de masa ayaklarına tekerlek taksak rüzgar masamı da erken getirdi. Harbiden haklı yani. Böyle saçma şey olmaz. Yapamıyorsan bu işi yapmayacaksın arkadaşım. Gelelim buradaki önemli vurgulu noktaya gelelim. Ankara'dan Çankırı'ya götüremeyen adamlar 5 kıtada 107 ülkede hizmet veriyorlar. Ekşi'ye gelelim. Ekşi'de de var. Şuradaki ilk sayfaya geleyim. İlk sayfada şikayetler. İş yaptığı tüm büyük şirketlerin gökdelenlerine, yekpare camdan binalarına karşın gecekonduyu andıran tuhaf bir binada, hangar diyelim, hizmet veren uluslararası nakliye şirketi. Kargosunun getirdiği koliler, kuryesinin ise getirdiği dergiler için asansörlü apartmanlarda bile yukarı çıkartma zahmetinde bulunmayıp aşağıya gelin alın dediği şirket 2003'te yazmış. Bugün 2020. 17 senedir değişen bir şey yok yani. Her seferinde gelen kargoyu gelmedi diye yalan söylerler. Telefon açtığında gelip siz alabilir misiniz derler. Gidildiğinde dağıtım elemanımız yok, eve gönderemedik derler. Ulan kargo şirketinde teslim elemanı yoksa ne bok yiyorsunuz? Her şeyi tam olarak söyledim dediğinizde eve kadar çıkarmaya üşenip otomatik kapı açılmadı, aşağıya inip alır mısınız derler. Aşağı inildiğinde kapı açıktır. Verdiğiniz paranın karşılığını almak istiyorsanız uzak durun. İlk sayfaydı. Şimdi son sayfadaki şikayete gelelim. Bakın bu da 09.06.2020. Bu günümüze geldik. 17 yıl sonrasına geldik. Zamanda yolculuk yapıp 17 yıl sonrasına geldik ve bakalım Horoz Lojistik'te neler değişmiş. Hepsi buradan verdiğim sipariş 15 gündür getirmediler. İlk defa böyle rezil bir firma gördüm. Tanım berbat bir kurum. Rezillikten, yalancılıktan nasıl halen çalışıyor ben de anlamıyorum. 15 gün oldu. Ikea'dan aldıklarımı getirmiyorsunuz. Anlıyorum ancak Ikea müşteriniz teslimatı ötelemek istedi. O yüzden öteledik demek nedir arkadaş? Bir de yalan yani. 2021 yılında gelir inşallah bizim raflar. Yaklaşık 2,5 aydır yanlış gönderdiği ürünü evimden geri aldırmayan kargo firması var. Yanlış duymadınız. Tam 2,5 aydır. Bir de yanlış gelen ürünü de geri almıyorlar. O 2,5 ay sizde bekliyor. Süreç şöyle. Ürün söylüyorsunuz. Bir ay sonra geliyor. Yanlış geliyor. 2,5 ay sonra geri alıyorlar. Götürüyorlar. Yeni ürün tekrardan kargoya vermesi bir ay. Onun sana ulaşması yine bir ay. Düşünün artık yani süreç böyle bir süreç. Trendyol size de yazıklar olsun. Böyle bir firmayla çalıştınız. Sadece Trendyol çalışmıyor. Vestel falan da çalışıyor. Koçtaş, Vestel bildiğim kadarıyla. Rezalet kargo şirketi bunların sipariş verirken herhalde yurt içi Aras falan onlardan kötü olamaz diye düşünüyordum. Ama daha beter çıktı. 6 gündür verilen kargo daha çıkış şubesinde bekliyor. Hiçbir işlem yapılmamış. Bari diğer kargo şirketleri evde bulamadık gelin alın falan diyordu. Bu hiç getirmeyecek herhalde.
27 Aralık 2013 tarihinde kargoya teslim edilmiş ürünü 4 Ocak 2014 tarihinde halen ulaştıramamış firmadır. Telefon açık ve adres gayet basit olmasına rağmen ürünün getirilip adresin bulunamaması ve telefon kapalı olması bahane edilmiştir ki telefonda açık, adres de gayet basit. Adamların her şehirde şubesi bulunmuyor. Alışılmış bir kargoculuk anlayışına sahip olmaması çok doğal. Ürünü dağıtacak adam ürünü getirdiği şehrin sokaklarını bilmiyor. Fakat adamların bu konuda hiçbir suçu yok. Suç bu firmayla anlaşan şirketlerde. Yani bir de böyle bir durum var yani. Madem her şehirde şuben yok ve o şehirleri bilmiyorsun doğal olarak şuben yoksa, o zaman bununla anlaşmayacaksın arkadaş. Yani başka bir firma, kendi kargo firmanı kur. Başka çözümler üret yani. Gelelim devamında en son kısmını okumak istiyorum. Bravo sana Koçtaş demiş. 14.01.2010 itibariyle yeni sipariş vermemin üzerinden tam 19 geçmesine rağmen elimde sadece 41 ürünle beklemekteyim diyor. Bir de ürün 40 gelmiş. Bir ümit yeni ürün gelebilir ve ben de diğer insanlar gibi ısınabilirim. Sanırım içinde yatak odası takımı siparişi versem çoktan gelmişti. İşte 3 gün sonra yazmış. Ürünü kırıksız çıksız teslim aldığımı gurur ve sevinçle ifade ederim demiş. Bir 10 gün daha bekletseler tam bir ay olacakmış falan. Gelelim bir 35. sayfaya gidelim. Bakalım ne diyor. Allah bunların ticari itibarlarını gondiklesin. Böyle boktan bir firmayı daha önce görmemiştim. Hele o çağrı merkezinde telefonu off yeter ya diye açan da kafam girsin. Bunları okumuş bulunduk artık. Zaten yukarıda herkes yazmış. Onlara benzer bir teslimat edilmeme hikayesi benimki de. Böyle rezil aşağılık adamlar bu ülkede iş yapıyor. Çünkü bizler rezil insanlarız. Öz eleştiride bulunulmuş. Dünyanın en kötü kargo şirketi olabilir. 10 gün önce kargoya verilen siparişimin nerede olduğu konusunda hiçbir fikirleri olmayan firma. Herhalde yürüyerek elde getiriyorlar. Bekliyoruz. Sakın ha sakın yanından yöresinden bile geçmeyin. Değil ürün almak, ayrıca bunlarla çalışan IKEA, Bauhaus, Koçtaş, VS'den de online ürün alırken bin kere düşünün. Başınıza dert almak istiyorsanız o ayrı. Muğla şubesi rezalet. Bir ay geçti, ürün yok ortada, ne bok olduğu da belli. Bilgi yok, muhatap yok, çıldırmamak eldedir. Ikea'da aynı bokun soyu. Onlar da hiçbir bilgi vermiyor. Maillere dönmüyor, ulaşamıyorsun. Uluslararası firma Orta Doğu zihniyetle yönetilirse, yani burada güzel bir tespit yapılmış. Uluslararası firma Orta Doğu zihniyetiyle yönetilirse olacağı bu. Online satış beceremiyorlar. İkisini de Allah belası versin demiş. Antalya şubesi bir aydır gelip ürünü mağazanın teslim alacak, bırak müşteriye götürmeyi. Bakın bu da bir ürünü satan birisi. Antalya şubesi bir aydır gelip ürünü mağazadan teslim alacak, bırak müşteriye götürmeyi. Olursa ekime, olmazsa dikime mantığıyla çalışan firma. Müşteri hizmetlerine asla ulaşılamayan firmamsı şey. Evde bulunduğunuz halde zile dahi basmadan kapıya kağıt bırakıp gitmişler. Zaten Koçtaş'tan almış olduğum ürünler arabayla taşınacak durumda olsa gidip kendim alacağım da ellerine düştük mecbur. Kesinlikle logosunun görüldüğü yerde kaçılması gerek bunlardan. Edit adamlar bu rezilliklerin üstüne 4 parçalık teslimatın sadece birini getirmiş. Şaka gibi hakikaten. Gerçekten çok sinir bozucu. Gerçekten insan çıldırıyor yani bunları beklerken. Randevu sistemiyle çalışan iyi yorum. Arada bir iki yorum var yani. Hani bu yorumlar da iyi yorumlar değil aslında. Yani bunlara olumlu iyi yorum diyemeyiz. Çünkü olması gereken bu. Şimdi burada mesela demiş, sağ olsunlar biraz önce beyaz eşeği asansöre sığmadığı için altı kat merdivenle çıkarıp teslim edilmiş olan lojistik firması. Şunu demek istemiyorum ama bu zaten onların yapması gereken şey. Apartman asansörlü olmayabilir. Yani asansörsüz apartmanlar da sipariş veriyorlar.
Yani bu şöyle işini yaptıkları için hani bir insan alkışlanmaz ya. Zaten onun işi yani, alkışlamaya gerek yok. İşini doğru yapıyorsa kendisi adına iyi bir şey. Buraya da böyle yazılması açıkçası bana çok saçma geldi yani. Lojistik kelimesinden çok uzak firma. Bu şirketten uzak durması gerek. IKEA neden bu şirketle anlaştı anlamadım. IKEA bu şirketin herhalde yurt dışı bağlantısıyla anlaşmıştır diye düşünüyorum. Yoksa Türkiye'de bunların yaşandığını bilse herhalde anlaşmazdı. Amacı alınan mal veya hizmeti adresine ulaştırmak olan, fakat bu amaçtan bir haber firma 5 para etmezmiş, öğrenmiş olduk. Aslında bir daha Horoz Lojistik kullanan bir satıcıdan alışveriş yapmayacağım. Bu özet. Ben de bundan sonra bakacağım. Yani Horoz Lojistik'le çalışıyorsa kesinlikle kesinlikle ondan ürün almayacağım. İnternetten alışveriş yapmayacağım. Ben böyle bir karar aldım. Tavsiye ederim yani size de. Koçtaş'tan aldığım ürünü kaybeden firma. Ikea'dan aldığım iki üründen bir tanesini de kaybetmişler. Bugün bildirdiklerine göre. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Bu kadar kalitesiz, beceriksiz iş olmaz kardeşim. Sonuç olarak söylemek istediğim şey, kargo firmalarında hep bir gecikme oluyor. Çalışanlar var, yoğunluk var, salgın var. Bu sebeplerden dolayı okey, tamam, yani anlayışla karşılıyoruz. Olabilir, gecikebilir ama 2 gün gecikir, 3 gün gecikir ama bir ürünün en geç 10 gün içerisinde gelir denilip bir aydır gelmemiş olması veya bulunduğunuz ilçeye kadar gelmesi ama oradan size halen 12, 13, 14 gün olmasına rağmen ulaştırılmaması bence büyük bir problem. Dediğim gibi çalışan sayınız az ise çalışan sayınızı arttıracaksınız. Yani bu işi yapıyorsunuz. Yani günde 5000 tane dürüm satamayan bir dönerci diyelim 5000 tane dürüm satacağım vaadinde bulunamaz. Yani bunu eğer hedefliyorsa o zaman diyelim ki 3 tane daha çalışan alması lazım. Yani hedefle orantılı bir firma politikası olması lazım. Hedefle orantılı bir çalışan sayını olması lazım. Bunlar hiçbirini karşılamıyor bence. Tecrübemi paylaştım sizinle. Biraz da şikayetleri okudum. Tavsiyem bu. İnternetten yüksek desili, ağır, geniş hacimli ürünler sipariş etmeyin. Çok mecbur değilseniz sipariş etmeyin ve sipariş edecekseniz de bakın Horoz Lojistik yazıyorsa kaçın yani. Bu arada videonun altında benzer yaşadığınız şikayetleri yazabilirsiniz. Başka konularda, başka firmalarla ilgili de şikayetlerini yazabilirsiniz. İnsanlar bu yorumları okuyor çünkü. Oradan en azından bilgilenirler. Biz de böylelikle benzer hatalara düşmemiş oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz kanalımız çalındı. Kanalımızın desteğe ihtiyacı var. Kendinize iyi bakın.